Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde polinomlarda çarpanlara ayırma konusuna başlayacağız. Önce çarpanlara ayırmaları birkaç yan başlık altında inceleyeceğiz. Gruplandırarak ve ortak paranteze alma, özdeşlikler gibi. Bu dersimizde gruplandırarak ve ortak paranteze alma yöntemlerini işleyeceğiz. Başlığımız çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırma. İlk çarpanlara ayırma şeklimiz ortak paranteze alma. Ortak paranteze alma. Tanımını yapalım. Verilen bir ifadede ortak terimler varsa, verilen bir ifadede ortak terimler, ortak terimler varsa, ortak terimlerin parantezine alınarak, ortak terimlerin parantezine alınarak çarpanlara ayrılabilir. Çarpanlarına ayrılabilir. Bu yönteme ayrılabilir. Bu yöntem arkadaşlar ortak paranteze alma yöntemi diyeceğiz. Yani kısaca ax artı bx gibi bir ifademiz varsa bunlarda artının sağında ve solunda x ifadeleri ortak olduğu için x parantezine alırım. A artı b kalır deriz. Gelelim örneklerine. İlk örneğimiz. Basit bir örnekle başlıyorum. üç x eksi üç y ifadesini ortak paranteze almamızdan bahsediyorsa yapılacak olan işlem eksinin sağında ve solunda ortak olanları işlem dışına almaktır. Eksinin sağında ve solunda üç ifadeleri ortaktır. üç parantezine alırsak x kalır, eksi y kalır. İkinci örneğimiz.
dokuz x eksi altı ifadesini ortak paranteze alalım. Bakınız dokuz dediğimiz sayı, renkli bir kalem alayım. dokuz dediğimiz sayı üç çarpı üçtür. altı denilen sayı üç çarpı ikidir. O zaman eksinin sağında ve solunda üç ifadeleri olduğu için üç ortak parantezinde, burada üç x kalır. Eksi iki kalır. Ortak parantez aldığımız bir ifadede tam tersi olarak parantez başındaki sayıyı parantez içindeki her sayı ile tek tek çarptığımızda sonuç ortak paranteze alınmamış ifade olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz. on iki x eksi altı y. Baktık on iki dediğim sayı altı çarpı iki çarpı x yazdım. Eksi altı y altı çarpı y'dir. Eksinin sağında ve solunda art, altılar ortak olduğu için altı parantezinde iki x eksi y bulunur deriz. Dördüncü örneğimiz. on beş x eksi beş. on beş dediğimiz sayı üç çarpı beştir. beş dediğimiz sayı beş çarpı birdir. Eksinin sağında ve solunda beş sayıları ortak olduğu için beş parantezine alırız. üç x eksi bir. Gelelim beşinci örneğimize. Beşinci örneğimiz. iki x parantezinde a eksi b, eksi y parantezinde a eksi b. Baktım, burada dikkat edin. Eksinin sağında ve solunda a eksi b'ler ortak. O zaman ortak olanları paranteze alırsak a eksi b parantezinde iki x eksi y kalır. Altıncı örneğimiz. sekiz a küp x kare eksi on iki a kare x küp ifadesini ortak parantezine alalım. Arkadaşlar sekiz denilen sayı, yan tarafa birazcık açarak yazacağım. sekiz denilen sayı dört çarpı iki. A küp denilen sayı üç tane a'nın çarpımıdır. X kare denilen sayı iki tane x'in çarpımıdır. Eksi on iki altı çarpı iki yazabileceğiniz gibi dört cinsinden dört çarpı üç yazabiliriz. Çarpı a kare, a çarpı a çarpı x küp, x çarpı x çarpı x. Şimdi eksinin sağında ve solunda ortak olanların parantezlerini alalım. Eksinin sağında ve solunda dört var. Eksinin sağında ve solunda bir, iki tane a var ve bir, iki tane x var. Bunları parantez dışına alırsam dört çarpı iki tane a, a kare, iki tane x, x kare. Bunları artık işlem dışına aldım. Parantezin dışına aldım. Geri kalanları yazıyorum. iki a eksi üç tane x. Demek ki ortak parantezi alınırsa dört a kare x kare parantezinde iki a eksi üç x bulunur. Gelelim yedinci örneğimize. X artı iki parantezinde bir eksi iki b artı iki b eksi bir. Ortak parantez yöntemiyle çarpanlarına ayırınız dedik. Arkadaşlar ortak parantez yöntemiyle çarpanlarını ayırabilmem için bunların artısının ya da eksisinin sağında ve solunda aynı ifadelerin olması gerekir. Şu anda gözüken şey aynı ifade değil, benzer. Kim bunlar? bir eksi iki b ile iki b eksi bir ifadesi birbirine benzerdir. Peki bunları nasıl aynı yapabiliriz? Size şu notu yazabilirim. X eksi y ifadesi arkadaşlar eksi parantezinde y eksi x'e eşittir. Demek ki bir ifadede arada çıkartma varsa ve biz bunları yer değiştirmek istiyorsak eksi parantezine almamız gerekir. O zaman iki b eksi biri bir eksi iki b'ye benzetmek istersem x artı iki çarpı bir eksi iki b. Demek ki iki b eksi biri bir eksi iki b yapmak için eksi parantezine almak gerekir. Eksi parantezine almak, tekrardan söylüyorum. Birinci bileşen eksi ikinci bileşen varsa Bunların yer değiştirmesi demek eksi parantezine almak demekti. Artık eksinin sağında ve solunda bir eksi iki b'ler ortak. Her tarafı bir eksi iki b ortak parantezine alırsam burada x artı iki kalır. Eksi, dikkat edin, bir eksi iki b ortak parantezine alırsam burada hiçbir şey kalmaz gibi bir ifade aklınıza gelebilir. Ama her sayının gizli temsilcisi olan bir vardır arkadaşlar. Ortak paranteze aldığımda onun yerinde bir boşluk bırakamayız. Onun gizli temsilcisi biri bırakırız. Eksi bir. Tekrar toparlıyorum. bir eksi iki b çarpı x ikiden bir çıkarsa x artı bir buluruz dedik. Gelelim gruplandırarak çarpanlara ayırma yöntemine. Arkadaşlar gruplandırarak çarpanlara ayırma yöntemi de ortak parantezle çarpanlara ayırma yöntemine benzer. Sadece onda birkaç tane ortak paranteze alma yöntemini arka arkaya kullanırız. Yeni çarpanlara ayırma yöntemimiz gruplandırarak iki, gruplandırarak çarpanlara ayırma. Tanımını yazalım. Verilen bir ifadenin tüm terimlerinde ortak bir çarpan bulunmuyorsa, verilen bir ifadenin tüm terimlerinde ortak bir çarpan bulunmuyorsa, verilen bir ifadenin tüm terimlerinde ortak bir çarpan bulunmuyorsa, ifade gruplandırarak, gruplandırılarak, ifade gruplandırılarak, gruplandırılarak, her grup kendi içinde çarpanlarına ayrılır. Her grup kendi içinde çarpanlarına ayrılır. Örneğini yazayım. A x artı B y artı A Y artı B X. Arkadaşlar baktığımız zaman bunların hepsinin ortak bir ifadesi yok. Ama X'liler ve Y'liler olarak iki grupta inceleyebilirim. X'leri bir tarafa toparladım. A X artı B X artı Y'lileri bir tarafa topladım. X'lileri kendi içinde ortak paranteze alıyorum. X parantezinde A artı B. Y'lileri kendi içinde ortak paranteze alıyorum. Y parantezinde A artı B. Artık artının sağında ve solunda A artı B'ler ortak olduğu için A artı B ifadesi ortak parantezinde X artı Y olarak bulunur. Gelelim örneklerine. Birinci örneğimiz. iki x artı altı artı xy artı üç y ifadesini çarpanlarına ayırınız. Arkadaşlar baktığımız zaman her birinde ortak olan tek bir ifade yok. Şu şekilde ayırabiliriz bunları. X'lileri bir tarafa toparlayabiliriz. Y'lileri diğer tarafa, pardon ve diğerlerini diğer tarafa toparlayabiliriz. iki x artı xy artı altı artı üç y. Şuradan sanki parçalamış gibi düşünüyorum. X'ler ortak. X parantezini aldım. iki artı y. iki çarpı üç demektir. üçler ortak. altı yerine iki çarpı üç yazdım. üçler ortak. üç parantezinde iki artı y. Artık iki artı y'ler her yerde ortak olduğu için iki artı y parantezinde x artı üç bulunur. Peki daha farklı çözebilir miyiz bunu? Evet arkadaşlar, bu birinci yol. İlla x'leri, illa y'leri ya da önce x'leri gruplayacağız diye bir şey yok. İkinci yolu da var. Tekrardan yazıyorum. iki x artı altı artı xy artı üç y. Bakınız az önce birinci ifade birinci terim ile üçüncü terimi ortak paranteze aldım. İkinci terim ile dördüncü terimi ortak paranteze aldım. Bu sefer bir ile ikiyi kendi içinde ortak paranteze alacağım. üç ile dördü kendi içinde ortak paranteze alacağız. altı dediğimiz ifade sayı üç çarpı ikidir. Bakınız artının sağında ve solunda iki ifadeleri ortak. iki ortak parantezinde x artı üç.
Artı. Sağ tarafta ayırdığım üç ve dördüncü terimlerden oluşan grupta y'ler ortak. O zaman y ortak parantezinde x artı üç bulunur. Artık artının sağında ve solunda x artı üçler ortak. X artı üç parantezinde katsayısı iki artı y kalır. iki artı y çarpı x artı üç ile x artı üç çarpı iki artı y aynı şeydir arkadaşlar. Çarpmada elemanlar kendi içinde yer değiştirebilir demiştik. İkinci örneğimiz. X kare eksi dört artı iki x küp artı iki x ifadesini gruplandırarak ortak paranteze alalım. bir ile ikinin hiç ortak ifadesi yok. O zaman bir ile üçüncü terimi ortak paranteze alacağım. iki ile dördüncü terimleri ortak paranteze alacağız. bir ile ikinci, üçüncü terimi başa aldım. iki x küp artı x kare artı iki x eksi dört ifadesine bakalım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şurada bir yerde, evet şurası eksi iki x. Pardon, şimdi, şimdi çözülür. Eksi iki x eksi dört. X küp denilen ifade arkadaşlar üç tane x'in çarpımı. X kare denilen ifade iki tane x'in çarpımıydı. O zaman ben x kare ortak parantezine alırsam bunları ne kalır burada? X kare ortak parantezine alırsak x, ben soruyu yanlış yazmışım. Özür diliyorum. Şurası x üzeri dört. Şimdi oldu. X küp ortak parantezine alırsam iki artı x buluruz dedik. Eksi dört denilen sayı iki çarpı iki, iki denilen sayı iki çarpı birdir. Eksi iki ortak parantezine alırsam x eksisi dışarıya çıktı. Artı iki kalır. X artı iki eşitliğin her e, eksinin sağında ve solunda ortak olduğu için x artı iki ortak parantezinde x küp eksi iki bulunur. Bizden istenilen ifadenin gruplandırılmış hali. Şimdi ortak paranteze ayırma ve gruplandırma yöntemleriyle örneklerimize devam edelim.
Üçüncü örneğimiz. X küp artı x kare artı x artı bir ifadesini ortak paranteze alalım dedik arkadaşlar. Birinci ve ikinci terimleri bir ortak paranteze alacağım. üç ve dördüncü terimlerin ortak parantezine bakacağız. X küp denilen sayı yanındaki cinsinden, x kare cinsinden x kare x, x kare çarpı x demekti. Bu x kübe eşit. O zaman ben x küp gördüğüm yere x kare çarpı x yazabilirim. Artı x kare artı x artı bir. Devamını aynen yazdım. Şimdi bir ve ikinci terimlerde ortak olan ifade x kare. X kare ortak teriminde, ortak parantezinde x artı. Burada x kare giderse yerinde bir boşluk kalır. Herhangi bir ifadenin yerinde boşluk kalmaz arkadaşlar. Onun gizli temsilci katsayısı birdir. Artı x artı bir. X artının sağında ve solunda x artı birler ortak. O zaman x artı bir parantezinde x kare artı x artı bir giderse burada gizli katsayısı temsilcisi bir kalır. X kare artı bir bulunur deriz. Dördüncü örneğimiz. M artı N eşittir dört. M artı N eşittir dört. X eksi Y eşittir beş ise Mx artı My eksi pardon Mx eksi My artı Nx eksi Ny eşittir soru işareti. Arkadaşlar bize M artı N ve X eksi Y'nin değerleri söylenmiş. Bakınız burada eksinin sağında ve solunda M'ler ortak. Diğer tarafta eksinin sağında ve solunda N'ler ortak. O zaman Mx eksi My artı Nx eksi Ny ifadesinde ilk bir ve ikinci terimleri M ortak parantezine alırsam x eksi y kalır artı N ortak parantezine alırsam x eksi y kalır. Artının sağında ve solunda x eksi y'ler ortak.
X eksi y ortak parantezinde m artı n bulunur. Soruda x eksi y beşe eşit verilmiş, m artı n dörde eşit verilmiş. O zaman beş çarpı dörtten yirmi bulunur. Bizden istenilen ifade arkadaşlar. Beşinci örneğimiz. X kare artı yz eksi xy artı xz ifadesini ortak paranteze gruplandırarak çarpanlarına ayırınız. Arkadaşlar bir ve ikinci terimin ortak hiçbir ifadesi yok. O zaman bir ve üçüncü terimle iki ve dördüncü terime bakarız. Terimleri, pardon şurası eksi x'i. Terimleri ortak paranteze alacağım terimleri yan yana taşıyorum. X kare eksi xy artı yz eksi xz. bir x kare denilen ifade x çarpı x'tir. bir ve ikinci terimlerde x'ler ortak. X ortak parantezinde x eksi y artı bir, üç ve dördüncü terimlerde z ortaktır. Z ortak parantezinde y eksi x. Dikkat edin, x eksi y ve y eksi x ifadeleri var. Bir önceki notumuzda size söylemiştim ki terimler <coughs> yer değiştirirken birbirlerinin eksileri alınır. O zaman x parantezinde x eksi y eksi z parantezinde yer değiştirmesi demek eksilisini almak demektir. Eksiyi öne gönderdim. X eksi y. X eksi y ortak parantezinde x kalır. Eksi z kalır. Gruplandırarak çarpanlara ayrılmış halleri de böyle bulunur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde özdeşlik kullanarak çarpanları ayırma konusuyla devam edeceğiz.